teyzesinin bir tanesi. Bugün bir de vakit mi geçireceğiz. Ay canım benim. Ay çok özlemişim ben seni. Gel şöyle otur bakalım. Şş, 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 şş. Tamam sus bakalım. Hepsini kucağımda taşıyamam. Kollarım ağrıdı. <laughs> ne yapacağım şimdi? Sevcan'ı arayayım gelsin bana yardım etsin. Merhaba Barbie. Ne yapıyorsun? Merhaba Sevcan. Hemen buraya gelmen gerek. Gelemem Barbie. Çünkü bebek bakıyorum. Annesi toplantıya gitti. Bu minnoş benle kaldı. Bu <laughs> bebek ne kim Barbie? Ağlıyor. Benim. ama ağlıyor bir türlü susturamıyorum. <laughs> Karnını doyurmayı denedim mi? Ee, yemek <laughs> mi? Ne yer ki bu bebekler? <laughs> Çantasına bak Barbie. Çantasında maması vardı. <laughs> tamam bir dakika. Ee, evet burada mama ve biberon var. Ama nasıl hazırlayacağım? Bizimkinin de karnı acıktı. Ben hazırlarken izle sen de hazırlarsın. Gel bakalım. Biber unumuzu alıyoruz Barbie. Toz karışımını da alıyoruz. Önce içine içme suyu, bu önemli içme suyu koyacağız. kaşık yeterli. Güzelce çalkalıyorsun. Tamam hemen yapıyorum. Bir saniye. Su. Mama. Bir. iki, Üç. Güzelce çalkalıyoruz. <laughs> Kolaymış. Vereyim mi şimdi? Hayır hayır hayır. Mamayı ısıtmak lazım. Kendime çay hazırlamıştım. Suyu fazla gelmişti. Bunu alıyoruz. Şuradan bir kap ya da bardak. Sıcak suyu bardağın içine döküyoruz. Bir biberonu içine koyuyoruz. Çok ısınmayacak Barbie. Bileğini dök, ılımışsa olmuş demektir. Benimki oldu. Sıcak suyu döküyoruz. onun içine koyuyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Bakalım olmuş mu? tamam. Al bakalım. Ay, Seycan çok teşekkür ederim. Rica ederim Barbie ne demek. Görüşürüz. Bir şey olursa gelin ararsın. <laughs> Şu maillerime bakayım. Şimdi ne oldu? Ben yeni yedim. Selcan bu yeni Barbie altın değiştirdin mi? Bizimkinde tam vakti geldi. İzle beni. Önce alt değiştirme bezini muhakkak sermelisin. Yoksa ufak kazalar olabilir. Bezim burada. Gel bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Bu sırada bebekle konuş. Bazen uçsuzlanabiliyorlar tamam tamam altını değiştireceğim şimdi çıt açalım alt değiştirme örtüsü ve bezi tamam tamam altını değiştireceğim teyzen anlamamış altına yaptığını ben de bu koku ne diyordum şimdi değiştiriyorum bekle bir tanem Islak mendille güzelce temizliyoruz Hop. Bu kirli bezi ayrı bir çöp kovasına atmalısın. Çok kötü kokuyor yoksa. O burada. Yeni bezimizi de alalım. Kilot bezi olması büyük kolaylık Barbie. Hemen geçirelim. i̇şte bu kadar. Tamam. Kirli bez çöp kutusuna. <laughs> Bezini giyelim. Oy. Ay, tamam tamam işte oldu. Hoppidik hoppidik. Tertemiz oldun. Çok teşekkür ederim Sevcan. Rica ederim Barbie. Tekrar huysuzlanırsa muhtemelen uykusu gelmiş demektir. Bak böyle kucağına alırsın. Yavaşça salla uyur. Bizimki uyudu bile. Görüşürüz.